Herkese merhaba, ben Deniz. G T A beşin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. G T A beşe online'da kaldığımız yerden uzun, çok uzun bir aradan sonra stand yarışlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar nereden aklıma geldi diye soruyor, nereden aldım diye soruyorsanız <laughs> şeye bağladık, tablet reise bağladık. Ee, dört yüz elli, dört yüz seksen yedi megabayt mı? beş yüz megabayt yakın bir güncelleme gelmiş. Gecenin bir yarısı o güncellemeyi yaptım. Dedim ki oha ne oldu lan? üçten geriye saymadan başladı. Dedim ki ben bu güncelleme yaptıysam geri oynarım aga dedim. Girmişken de video çekeriz. Aga maga aynı. Ee, Akbaba'ya döndük ama neyse. Arkadaşlar şimdi bir tane oyun oynadım. Ee, üçüncü mü ne oldum? Ben de anlamadım nasıl olduğumu. Ee, bayağı da para verdiler. Bilmiyorum arkadaşlar. Eğer severseniz, bak severseniz G T A beşte stand yarışlarına e, belki de daha başka şeylere devam ederiz. Bunlar yeni gelmiş sanırım bu oyunlar arkadaşlar. Siz uzun süredir biliyorsunuzdur. İnanılmaz yarışlar, inanılmaz keyifli. Severseniz hep birlikte oynarız. Hop şöyle ucunu biraz indir, kaldır lan. İşte bu, birinin önüne geçtik. Oo, adamın tepesine düşüyordum. Şimdi biraz fren, frenlemek lazım buraları. Hah tamam. Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi arabamızın rengi şekil. Green. My name is Green Arrow. Hadi bakalım yardır yardır yardır. Aa ben bunu hatırlıyorum lan. Ha, buraların. Allah kahretsin. Hadi hadi hadi. Ulan yeniden spawn ol ha. F'ye bastım, geri çektim. Arkadaşlar inanılmaz noob'um. Ama ne dedim biliyor musunuz kendi kendime? Ben bu stand yarışlarını alırım abi. Efsane bir şekilde bunları da kazanacağız arkadaşlar. Eğer beğenirseniz böyle arada bir stand yarışları da gelecek G T A beşte. Bakalım. G T A beşe girişmek istiyorum artık. Uzun süredir istiyordum. Bu kadar güncellemeyi de yaptık. Bir de o kadar para verdik oyuna. Doğru düzgün ne oynadım ne videosunu çektim. Şimdi şöyle yardır bakayım abi. Hop. Yalnız ben leş gibi oynuyorum şu an. Biliyorum. Farkındayım. Ee, ama müsamma gösterin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Ee, öyle bir oyun ki G T A beş. Sadece videodan video oynadım. Benim öyle bir G T A beş kariyerim var. üç beş tane video çektiğimde sayarsak çok fazla oynamadığımı tahmin edersiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yedincilik nedir ya? Kaç kişi var kardeşim bu yarışta? Ben anlamıyorum ki. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur arkadaşlar? Yorumlarda yazın şu dakikaya kadar izlediyseniz. Hadi bakalım. <laughs> Ulan ya iyice şeye çevirdik. Geyiğe çevirdik. Birinci olamayınca geyik yapmaya çalışan A D Ş'nin dramı. Oba. Ama arayı açtık. Şey farkı kapattık kapattık. Tamam bir kişiyi geçtik. Önümüzde iki kişi daha var. Çok fazla açamamışlar herhalde. Green Arrow arkadaşlar. Araba of biri daha gitti. dört. Oha dördüncü oldum birden. What the hell is going on here? Ben demin bir yerde takıldım ama birden nasıl altıncılığa düştüm lan dördüncülükten kimse beni geçmeden. What happened here? Arkadaşlar olayı anladınız mı siz? Yedinciliğe düştüm. Checkpoint mi atladım ben? Yo. Şu an birilerini geçiyorum. Hayır, checkpoint falan da atlama yok.
What? Beşinciyim. Arkadaşlar checkpoint falan atlamadım değil mi? Öyle. Dördüncülükten nasıl bir anda ben altıncılığa yedinciliğe geriledim? Ne oluyor oğlum? Allah tamam. Tamam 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 tamam. Süper. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Biraz sollu sollu. Gelen giden var mı? İkinciyim. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur arkadaşlar? Cevabı şimdi söylüyorum demin yazanlar için. İkinci olur. <laughs> Allah'ım Allah'ım yaptığımız geyiğe bak. Yardır oğlum. Abi şunu. Vay be, ikinciliğe kadar geldim ha. İstikrarlı yarışımla birlikte. Tip tip tip. Bak geri üçüncülüğe düştüm bak. İkinci. Ha orada orada olabilir. Bak geri böyle düzelince bir hatayla bir geri düşmüş olabiliyoruz da anlarım da. Abi acaba şeyi var mı onun? Ee, ikinci laps. İkinci tur falan var mı ki? A D Ş'e çarpma. Çarpma koçum. Hadi bakalım G T A'da A D Ş fırtınası esecek mi? Öndeki ne açmış farkı ya, görünmüyor bile. Nasıl üçüncü ya? İkinci. Abi uçuruma bak. Efsane bir yarış olmuş ya. Uç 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 uç. Uç. Şimdi konacağız. Arı gibi uçarım, kelebek gibi. Tam tersiydi. Lan adam geçecek beni. Hoba. Çep çep çep. İkinciyiz. Fena değil. Dur bakayım kaç para gelecek. Kaç para gelecek. Bir tur daha atarız değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar oynarsa eğer. Şimdi kim D N F olacak abi? Yedinci. Arkadaşlar size yemin ediyorum aylardır hiç oynamadım. Belki de bu arkadaşlar da oynamıyor. Demek ki. Hiç oynamadım. Bir tane yarış yaptım. Onda üçüncü oldum. Bunda ikinci oldum. Acaba G T A'da da A D Ş rüzgarı esecek mi? Yakın zamanda siz belirleyeceksiniz bunu. Eğer like atarsanız G T A beş devam edecek. yedi bin dört yüz diyor. Vay be, R I P falan da kazandık. Daha gördüğünüz gibi on dokuz level yeni oldum arkadaşlar. on sekiz level'dım hep. Hiç girmediğim için. Bekleyin. Keyif almaya başladım. <clears throat> Vay tavukluk yapıyor. Bak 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 yapıyor. Kardeş ben seni göremedim bile. Sen nasıl uçtun gittin ya? Arkadaşlar e, ikinci part olursa ikinci partta görüşürüz. Bakalım arkadaşlara bağlı. İkinci oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir stand yarışı. Bu sefer arabayı şöyle abi custom falan filan millet alacak. Oo bu güzel duruyor ha. Oha bu daha güzel duruyor lan. X seksen Proto. Continue diyorum. Arkadaşlar bu sefer kendime beş yüz dolar basıyorum.
İşte bu. Ama normal hayatta şans oyunları oynamayın bence arkadaşlar. Bu oyun olduğu için biz oynuyoruz. Hadi bakalım. Yeşil. Yine yeşili seçtik. Aslında on altı kişiydik. Efsaneydi. Bir tanesi mızıkçılık yapıp son anda çıktı. Oo, üç iki bir tutturmamız lazım. Gazla kalkmamız için. Daha demin bir dedi kalktı falan böyle. Oha, adamların kornaya bak. Süper değil mi? Hadi. Bak gene üç, iki, bir. Şurada. İşte bu. Kalkışı güzel yaptık. Bunu sanki hatırlıyorum. Aynen bu yarışı sanki hatırlıyorum. Deminkini bilmiyordum ama. Abi turboyu açtık. Abi sese bak. Arabanın, arabaların sese bak. Abi vurmayın. Allah senin cezanı versin ya turuncu. Koptum gidiyorum. Dellendim fıttırdım arkadaşlar. Bunlara uymamak <laughs> lazım. Yükseliş, A D Ş'nin yükselişini çekemiyorsunuz değil mi lan? Terbiyesiz herifler. Hop birini de ben gönderdim. Bas oğlum A D Ş. Hadi tosunum. Vallahi sararım ben ha. Buna da sararsam. Yakında bekleyin arkadaşlar. Ya yemin ediyorum bak. Oha oha. Oha. Arkadaşlar nasıl geçtim gördünüz mü? Altıncıyım ama <laughs> süper geçtik. Oo pembeli. Oy pembeli pembeli pembeli. Burada bastırsak bir şey olmaz. Demin de yedinciliğe kadar düşmüştük. Bunların rüzgarını al. Hoppa. Hop şuradan. Hop şöyle. Haritaya da bakayım. Bunların rüzgarını al oğlum. Şuradan. Hadi A D Ş. Oğlum yetişemeyeceğim lan ben. Ha. Su sandım yani. Hoppa. Millet takır takır nasıl düşüyor? Nasıl düşüyor? Şunu rüzgarını al. Arkadaşlar rüzgar almak çok önemli. Şunların arkasından gidip benim de arkadan alıyor. Hoppa. Bastır oğlum. Süper. Demin var ya, orada çok kötü takla attık. Takla atmazsak var ilk üçe girme şansımız vardı arkadaşlar. Oo, son anda toparladım ha. Hadi bakalım. Çok riske girmeyeceğim. Millete dalaşmayacağım. Hop. Hop. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Önümdeki iki kişi de kapış. İkinciyim. Beni son anda vuracaktın. Olmadı değil mi? Dostum. Tostum. Arkadaşlar. İkinciyiz. A D Ş heyecan yapma koçum. Olur. Millet için çok normal bunlar. Rüzgarımı almasınlar. Alıyor ya. Burada çarpmama özen göster. Oo! Reis G G. Arkadaki. Arkadaki reisler G G. İkinciyiz hadi oğlum. İnşallah çok uzun sürmez bu yarış. Bunda bile ikinci olsa mucize ya. on beş kişi var ve ben inanılmaz noob'um.
Demek ki her şey oyunu çok oynamakla olmuyor. Reisler yüz otuz küsür level'lar vardı. Ben daha on dokuz buçuk. on dokuzcu hatta. Köşeyi. Güzel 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 virajları iyi almak lazım arkadaşlar. O çok önemli. Değil mi? Hadi bakalım. Bu arada taktiklerinizi bekliyorum. Reisler. Yorumlarda kesinlikle belirtin. Şu an rüzgarımı kimse alamıyor ya, o güzel. Lan önüme ha bir an. Bir an kontrolü kaybettim sandım arkadaşlar. Korktum. Önümdeki bir kaza yapsa. Şöyle bir bir yere çarpsan ya. Üf, ufacık şöyle. Hani böyle kımıl kımıl. Ha, bir tane geliyor terbiyesiz ya. Rüzgarımı alacak şimdi. Hop düzelt oğlum burnu. Burnu düzelt. Süper. Ya bak terbiyesiz. Allah'ım ikinci bitireceğim. Bunu da, iki, bunu da ikinci bitirdim. Çep çerep çep. Birinci olamasak da biz gönüllerin birincisiyiz değil mi arkadaşlar? İki oyun, ikisinde de ikincilik. Bakalım kaçı dolar alacağız. Abi oha oha oğlum. Şu an yüz on üç level olanı izliyoruz sanırım. Göz onu gösterdiğine göre bilmiyorum, hiç G T A'da bir anlamam. Oha oğlum ben ikinci bitirdim. Yazıklar olsun sana ya. O yüz on üç level'ı nerenle yaptın? üç level var la bir tane. Kendimi hatırladım şimdi. Anılar şimdi gözümde canlandılar. Daha çok olmadı gerçi ben üç level olalı. <laughs> Hop sen D N F. Reis sen bir D N F. O Reis D N F. A D Ş Reis ikinci. Süper. Güzel de bir zamanda. Önümdekiyle birinci ile aramda çok fark yoktu. sekiz bin dört yüz dolara da kapış. iki bin altı yüz R I P. <laughs> Ha, bak adam efendi efendi seviniyor, görüyor musun? Demin ki tavukluk yapıyordu. Kaybettik ama dediğim gibi arkadaşlar yakında bekleyin. A D Ş'yi bekleyin. beş yüz dolar basmışım. sekiz yüz dört. Lan beş yüz dolar var ya. Kazansaydım. Hadi lan güzel yarıştı. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha fazla G T A Online ya da stand yarışları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.